Şimdi sırada Demokratikleşme ve Medya Çalışmaları isimli sunumunu sunmak üzere Fırat Kozok'u kürsüye davet ediyorum.
Tüm büyüklerimi saygıyla selamlıyorum. Tüm katılımcıları sevgilerimle selamlıyorum arkadaşlarımı. 39. konuşmacı olarak benim de size söyleyeceğim çok büyük, çok önemli bir şey kalmadı. Önce kendimden bahsedip daha sonra neler yapabiliriz, çözüm önerilerim bir iki tane var zaten, onları söylemek istiyorum. Önceki dönem KAFFED Yönetim Kurulu'nda bulundum. Cumhuriyet Gazetesi'nde görev yapıyorum. KAFFED'le ilgili ve derneklerimizle ilgili basın çalışmalarında faaliyet gösteriyorum. Medyada bizim durumumuz ne, sorunlarımız ne ve çözüm önerilerimiz konusunda birkaç notum var. Onu paylaşmak istedim. Bir de İnci Hanım olduğu için söyleyeceklerimin büyük bir bölümünde o ifade etti zaten. Mevcut durumda medyada var mıyız? Yokuz. Medya bizi görmüyor. Medyada Atatürk Orman Çiftliği'nden kaçan yılan haber oluyor ama Çerkezlerin 21 Mayıs etkinlikleri, hiçbir toplantıları, bu toplantıda dahil olmak üzere yer bulamıyor. Biz ne yaptık bu konuda ya da ne yapacağız, ne yapıyoruz? Öncelikle onu anlatmak isterim. Bu toplantıya da sanıyorum iki tane basın kuruluşu geldi. Diğer hiçbir medya kurumu gelmedi. Hepsine tek tek faks ve davetiye gönderilmesine rağmen hiç kimse gelmedi. Bu toplantıda dahil olmak üzere biz hatırla, ricayla haber oluyoruz medyada. Bunu biraz kırabilmek için biz Ankara genelinde, Ankara özelinde daha doğrusu İstanbul'da çok sözümüz geçmiyor ama Ankara özelinde Cumhuriyet, Hürriyet, Anka Haber Ajansı ve Doğan Haber Ajansı ana çerçeve olmak üzere bir kendi çapımızda bir medya lobisi oluşturduk. Bunun altında Milliyet Gazetesi, işte Kanal D, Fox, Radikal ve Zaman Gazeteleri var. İhlas Haber Ajansı da bu çerçevede sayılabilir. Ama dört tane kurum bütün bizim çıkmasını istediğimiz, haber olmasını istediğimiz konuları bu dört kurum aracılığıyla paylaşıyoruz. Basın neden haber yapmıyor? Bir kere bizim örgütsüzlüğümüzden kaynaklı bir şey. Örgütsüz toplum hiçbir yerde olduğu gibi, her yerde olduğu gibi basında da kendi sesini duyuramaz maalesef. Toplum üzerindeki ölüm uykusuna yatmış bir toplum var ve bu toplumun da medyada sesini duyurması çok zor. Burada iki tane seçenek var medyada yer bulabilmek için. Bir önceki oturumda Filiz abla sözünü etti. Halüj gecelerimizle, işte etkinliklerimizle, dans gösterilerimizle haber oluyoruz dedi. Burada iki tane seçeneğimiz var. Biz etliye sütlüye bulaşarak mı haber olacağız yoksa kültür sanat etkinliklerimizle mi haber olacağız? İkinci seçeneği seçiyorsak biz haber oluruz, olmaya da devam ederiz. Çünkü medya için görsel tarafımız var. Kıyafetlerimiz güzel, kızlarımız güzel, müziklerimiz güzel. Bunlarla biz bugüne kadar haber olduk. Bundan sonra da oluruz. En son Elbruz'un gösterisinde Ankara'da ana haber bültenlerine bile çıktık bu yolla. Ama yok biz siyasi konularda da diğer konularda da haber olacağız diyorsak bu toplumun gündemindeki konulara el atmamız gerekiyor. Bunlardan bazılarını İnci Hanım biraz önce saydı. Ben de birkaç tanesine değinmek istiyorum. Örneğin bir tane Osmanlıca meselesi var Türkiye'nin gündeminde. Muhalefet Partisi temsilcileri çıkıyor, diyor ki biz Osmanlıcayı öğrenip mezar taşlarını mı okuyacağız diyor. İktidar Partisi buna yanıt olarak evet iktidar, biz mezar taşlarını okuyacağız çünkü bizim ecdadımızın mezar taşları onlar diyor. Ama bu federasyonun başkanı çıkıp da sizin en azından mezar taşlarını okuyacağınız bir ecdadınız var. Bizim dedelerimizin mezar taşları yok diyemiyor. Bunu diyemediği için de biz medyada bu anlamda haber olamıyoruz mesela. Aynı şekilde bizim 150 yıl önce yaşadığımız sorunları yaşayan Kobanililerle ilgili bu federasyon tek bir cümle edemediği için bu anlamda da haber olamıyoruz. Biraz önce İnci Hanım söyledi, güvenlik yasasına ilişkin, güvenlik paketine ilişkin hiçbir bakışımız yok. Bu ülkenin başbakanı, şimdiki Cumhurbaşkanı Soçi Olimpiyatlarına katılmak üzere büyük bir şovla yanında bakanları da alarak gidiyor. Bizim federasyonumuzun, yani direkt federasyon başkanını hedef alıyor gibi olmayayım burada ama bizim örgütlerimizin temsilcileri başbakana çıkıp tepkisini gösteremedikleri için orada da haber olamıyoruz. Yani buna çözüm süreci dahil. Türkiye'nin gündeminde bir çözüm süreci var. Çözüm sürecine bizim nasıl baktığımız belli değil. Ana dil konusuna nasıl baktığımız belli değil. Sürgün konusuna nasıl baktığımız belli değil. Eğer sürgünden bahsedeceksek diğer sürgünler, diğer soykırımlar bizi bağlamıyorsa kusura bakmayın da kimse de bizi dikkate almıyorlar. Kürtler sayesinde birçok şey kazanıyoruz ama Kürtlere küfür ediyoruz. Siyaset yapılırken Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde Demirtaş çıkıyor, atıyorum Demirtaş çıkıyor, bir şeyler söylüyor, ona küfür ediyoruz. Çerkezlik kimliğiyle, onu da aşıyorum, Çerkezlik kimliğiyle siyaset yapmak isteyen herkese küfür ediyoruz. Bu ülkede eğer toplumsal önemli konularda Aleviler ölüyorsa Aleviler gündem olur. Eğer hiçbir gündem konusunda Gezi sürecinde, çözüm sürecinde, Osmanlı tartışmasında hiçbir konuda siz bir şey söylemiyorsanız, siz sokaklarda yoksanız maalesef bu konularda da haber olamazsınız. Siz Haluj gecelerinizle haber olursunuz.
Alevi açılımı yine aynı şekilde aldığım notlardan birisi. 2007 yılında hükümet Alevi açılımını başlattı. Bizzat izlediğim bir toplantıydı. 105 tane Alevi örgütü toplantıya davet edildi. Bu Alevi örgütlerden 100 tanesi toplantılara katıldı. Diğerleri protestolarını sürdürdüler. Aradan 7 yıl geçti. Bugün iktidarıyla, muhalefetiyle herkes hala Alevilerin sorunlarıyla ilgili konuşuyorlar. Onları tatmin etmeye çalışıyorlar. Bundan sonra dediğim gibi bu konularda eğer bir bakışımız olmayacaksa medyada başka bir şekilde varlık göstermemiz mümkün değil. Ne yapabiliriz'e gelince biraz önce söylediğim kendi çapımızda oluşturduğumuz medya lobisini biraz daha geliştirmemiz gerekiyor. Bunun için bir medya çalıştayı yapılabilir diye düşünüyorum. Çünkü hiç bilmediğimiz bazı yerlerde çalışan gazeteciler var, televizyoncular var vesaire ya da söz sahibi olan insanlar var. Bunlarla ilgili bir temasımız yok. Bu teması kurma anlamında bir çalıştay düzenlenebilir. Onun dışında bir önceki oturumda da sözü geçmişti. Kendi medyamızı oluşturma konusu. Bugün Agos gazetesi örneğin. Agos gazetesinin toplam tirajı 5000'e ulaşmıyor ama biz bu gazeteyi bile çıkartamıyoruz. Federasyon Yönetim Kurulu üyeliğim sırasında Nart dergisi ile ilgili bir proje hazırlamıştım. Eğer bu dergiye 10 tane sponsor ve 4000-5000 tane de abone bulabilirsek federasyonun yaklaşık yıllık 250 bin liralık bir gelir kaynağına ulaşacağını söylemiştim. Bana gelen yanıt buyur yap olmuştu. Dolayısıyla kendi medyamız konusunda da bir çalışma yapmamız gerekiyor. İki önerim de bunlar. Teşekkür ediyorum herkese.